Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Huawei'de iki bin yirmi üçte tekrardan uygulama gizlemeyi göstereceğim. Play Store'unuz varsa Play Store'a set edit yazarak direkt bu uygulamayı indirerek, e, yapabilirsiniz. Eğer Play Store yok, sizde de Huawei var ya, Google'a A P K Pure yazabilirsiniz. İsterseniz bunu da indirebilirsiniz ama bunu geçin. Şu an basıyoruz. Sağ üstte arama yeri var. Arama yerine basarak set edit'i indiriyorsunuz. Ya siz hangi şeyden uygulama, oyun indiriyorsanız oradan da set edit'i indirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu indirdik şimdi. Ben buradan indiriyorsunuz. İndir A P K'ya basarak. Şimdi ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Bunu indirdik. Açıyoruz. Şu an tarıyor biliyorsunuz zaten. Bekliyoruz şu anda. <clears throat> Add New Setting yazıyor en üstte. Ona bir kere basıyorsunuz, siliyorsunuz. En küçük harflerle ekranda yazan Have a Launcher Hide Apps. Bunu düzgünce yazın. Bunu düzgünce yazdıktan sonra <clears throat> şu anda yazıyorum. Sesi sonradan kaydettiğim için yani kusura bakmayın. Şimdi yazdık Save Changes al, hemen altında yazıyor. Hiç klavyeden ona basar basmaz burada otomatik gelen bir yer var. Buraya da küçük harflerle true ekranda yine yazıyor. Onu yapıyoruz, tamamlıyoruz. Sonra yeniden Add New Settings yapıyoruz. App Names Two Lines. Ekranda yine yazdım. Ee, buradan bunu yine yapıyorsunuz. Save Change diyeceksiniz. Changes öyle bir şey yazıyor işte. Ona basıyorsunuz. Direkt buraya atıyor. Korkmayın. True yazıyorsunuz. Save Changes diyorsunuz. Sonra bunlar bitti. Uygulamayı kapatıyorsunuz. Kapatma, telefon kapatma tuşuna basılı tutup yeniden başlatıyorsunuz cihazınızı. Şimdi telefondan videoya geçiyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi zoom işareti yaparak bunu açabilirsiniz ama şu anda yok. Bazen bakın bazı telefonlarda bunu yapabilir. Eğer bunu yaparsa artı işareti çıkmalı normalde. Hemen telefonu yan çevirin. Tata, gördüğünüz gibi ekle yazıyor şu anda yan. Heh, ekle. Buradan uygulamanızı ekleyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, video bu kadardı aslında. Yani bir sıkıntı olursa yorumlara yazın. İstediğiniz bir video varsa onu da yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan sonrası zaten aslında çok bir şey yok. Burada ekran parlaklığını kısıyorum daha iyi görün diye. Ekliyorum burada öylesine. İşte bu kadar basit. Fotoğraf küçültür gibi küçültüyorsunuz, kapanıyor. Büyütür gibi büyütünce gizli uygulamalar açılıyor. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet.